Hey, SmackDown vs. Raw 2009'a hoş geldiniz. Road to WrestleMania'ya tekrar başlayacağım. Bu sefer Mysterio ve Batista ile olacak. Daha önce dün biraz oynayayım dedim. İki bölüm çektim böyle. Ama o bölümleri silmek istiyorum çünkü hiç hoşuma gitmediler. Bayağı atarlıydım. Ne bileyim. Yani bana göre saçma sapan oldu o bölümler. O yüzden tekrardan başlıyorum buna. Yani büyük bir problem olmaz kimse için zaten. Sadece söylemek isterim cidden o bölümleri. <laughs> İzlemek istemiyorum. İzletmek de istemiyorum. İnanın bana <laughs> o bölümleri görmemiz iyi bir şey. Neyse. İki kişi var burada. Çok saçma. İkisiyle birlikte oynamamıza izin vermiyor nedense. İlle birini seçeceğiz ve tag team maçları olacak. Tag team maçlarında bile eğer Rey Mysterio oynuyorsam Batista'yı beklemek zorunda kalacağım falan filan. Ben geçen seferinde Batista ile oynadım. Çok büyük bir hataydı çünkü finisher'ı berbat Batista'nın bu oyunda. Her Batista bomb yaptığımda rope break oluyor. O yüzden hani kafayı yiyecektim. Rey Mysterio ile oynayacağım bu yüzden. En azından hani 619 yapıyor ya, direkt ringin ortasında tuş ediyor en azından. Şey daha iyi. Daha rahat olurum diye düşünüyorum. Şimdi telif hakkı gelecek. Tabii hala WWE Rey Mysterio ve Batista'nın haklarına sahipse. Çünkü CM Punk'ın haklarına sahip değildi ya. O yüzden hani John Cena açılışında telif hakkı yedim ama CM Punk'ın açılışında hiçbir şey veremediler bana, çok iyiydi. Hani bir şey veren bendim onlara. Evet, bu video daha iyi gidiyor gününkünden. Hani daha böyle ikinci dakikamıza geliyoruz ve daha iyi gittiğini söyleyebilirim. Bunun üstüne konuşuyorum da hani. Bari hani görüntüden telif hakkı vereceklerse sesten telif hakkı vermesinler de. O yüzden yani yoksa konuşmazdım burada. Çünkü cool bunlar ya, izlemek isterdim. Oyun görüntüsüne geçince ne kadar üzülüyorum abi, o kadar kötü ki. Yapacak bir şey yok.
WWE can be a pretty harsh landscape when you go it alone, and a few bombs always help to level the terrain.
Şey güzel. O Batista çok yakınlaşma abi, o gözler neydi öyle?
But if you want to reach the real heights, you may need some help along the way.
And maybe not.
Evet, WWE'de şunlar şunlar var. Bari yukarı çıkarken neden benle birlikte yukarıya... Yani ilk 2-3 haftasını oynadım. Çok da böyle ilgi çekici hikaye olduğunu söyleyemem arkadaşlar. Hatta şu ana kadar oynadığım John Cena ve şey hikayesine bakacak olursak, CM Punk hikayesine bakacak olursak bunlar, yani bu hikaye aşırı basit kaçmış.
Acı birisi CM Punk'ın hikayesinin kötü olduğunu söylemişti. Bence o kadar kötü değil ya. Bunun kadar değil en azından. Hani ilginç bir yanı vardı çünkü böyle hani. Adamlar ikisi de çok iyi güreşçi ama sakatlanıyorlar falan. Keşke Extreme Rules maçları yapmasalar. Aa, John Lennon. <laughs> John Lennon ne arıyor? Aa, Michael Cole.
Jonathan Coachman.
Abi Michael Cole neden her oyunda korkunç ya?
Not to mention your more esteemed
Bugün değil de bu videoyu çektiğim gün şeyi atmış olmam gerekiyor.
Tonight we have matches featuring two of our greatest superstars, Animal himself, followed by Rey Mysterio open singles action.
SmackDown Shut Your Mouth duyuru videosu atmış olmam gerekiyor. Oyunda da arada önünüze Michael Cole çıkıyor abi. Aşırı korkunç lan. Şimdi de görüyorsunuz şeyi, bıyığı var. Sübyancı bıyığı var. Ama Shut Your Mouth'ta Michael Cole o kadar korkunç ki abi. Yani bana şey verdi böyle. Geceleri uyuyamadım Michael Cole yüzünden yani. Bakıyorum bir saniye arkadaşlar. Hemen bir şeyi ayarlayacağım. Oyun sesini ben kendim için kıstım. Çünkü kulaklarımı patlatıyordu. Hadi başlayalım bakalım. <laughs> Baksana abi, tam bir sübyancı bıyığı var ya. Bu zamanlarda WWE çok gerizekalıca bir hata yapmıştı. Her zamanki gibi.
Might be the most dominant force.
Hani JR ve King Lawler varken sanırım ya da Mike, Coach varken JR'ı Raw'a attılar. Öyle bir şeyler olmuştu, hatırlamıyorum.
Mysterio.
Yok lan, hayır. 2008'de yapıldıysa bu oyun. JR çoktan gitmişti sanırım WWE'den. Tabi ileride geri geldi de. Birkaç yıllığına. Yine gitti sonra. Ama bu zamanlar Joey Styles mı ne vardı? Hatırlamıyorum. Neyse, çevirmeme gerek yok herhalde. Batista'nın maçı vardı. Miz'de galiba yendi. Sıra bizde. Morrison'la olacak maçımız. Geleceği görebiliyorum. Ya da altta da söylemiştir zaten. Hadi başlayalım. Ya Miz Morrison. Ama şey, Miz Morrison diyorum. Mysterio vs. John Morrison. Bu arada Miz Morrison demişken de Morrison ve Miz Tag Team'di o zamanların da. Hatta şovları vardı, en çok beğenilmişti. Zaten popüler olmalarının nedeni o şovdu ya. Ayrıca şimdi Morrison deyince Johnny Mundo aklıma geliyor. Rey Mysterio deyince de yine Johnny Mundo aklıma geliyor. Çünkü Johnny Mundo nerede? Lucha Underground'da. Rey Mysterio nerede? Lucha Underground'da. Ve son zamanlarda Lucha Underground izlemeye başladım. Şöyle diyeyim size. 10 numara hani. O kadar iyiydi ki özellikle ikinci sezonun ilk maçını izleyin abi. Hani ben niye WWE izliyorum ki demeye başladım böyle. Hani cidden WWE zaten tek izleme nedenim AJ Styles. Ve zaten AJ Styles gelmeden önce de izlemiyordum hani. Şimdi de sadece gidip AJ Styles'ın maçlarına bakıyorum. Daha önce de demişimdir bunu. Cidden WWE çok vasat durumda ya.
Hani yapmaları gereken şey çok basit ama vasat durumda. Şunu diyebilirim ama Royal Rumble'dan sonra umudum oldu. En azından hani belki Raw SmackDown berbat olabilir ama pay-per-view'lerle uğraşabilirler falan. Ve içimden bir ses ne bileyim böyle Vince McMahon'dan çok Triple H'in de sözü geçtiği gibi geliyor bana Royal Rumble'da. Zaten Triple H'in sözü geçse çok iyi olur çünkü NXT'ye bakarsanız abi hani WWE'deki en iyi show diye sorunca da direkt herkes NXT diyor yani. Hah, teşekkür ederim videodayken attığın için.
Here we go and earlier.
Bir sürü arkadaşlık isteği var abi, artık eklemiyorum. Çünkü PlayStation öyle bir yavaşladı ki uğraşamıyorum abi. Zaten PlayStation 3 normalde yavaş.
Look at this. No fear on the face of this superstar.
<laughs> Peki Rey Mysterio. Böyle bir taunt yapmış olamaz Rey. <laughs> Neyse evet. İlk izlemeye başladığımda Rey Mysterio fanıydım da böyle saçma sapan dans etmiyordu. Zaten öyle saçma sapan dans etseydi ben Rey Mysterio'yu sevmezdim başta yani. <laughs> Aksine nefret ederdim.
Are risky.
Bu arada Shut Your Mouth oynadığım için böyle 5-10 bölüm. O yüzden alışık değilim. Yorumlarda şimdi laf etmek istemiyorum. Hani sövmek istemiyorum adama.
That elbow drop.
Here comes ama şey, Shut Your Mouth videomu izleyecekler ve abi Shut Your Mouth ne zaman gelecek diye soracak olanlar olacak. Hani videomu izleyip soracak olanlar olacak. Hani sövmek istemiyorum onlara. Söyleyeyim. Videoda da dediğim gibi bilmiyorum. Ne zaman video çekememeye başlarsam, ne zaman artık hani dediğim gibi zamanım kalmazsa video çekmeye, o zaman atmaya başlayacağım. Ve sadece güreş izlemek istemiyorum diyenler varsa <laughs> inanmıyorum. Öyle diyenler kaldı mı artık? Her neyse, onlar varsa da merak etmeyin.
He saw that one coming.
Bir şey yapmayı planlıyorum ya. Bir seri. Tam olarak ne olduğunu bilmiyorum ama WWE'nin yanında da bir seri yapacağım.
A flying four.
Var ya harbiden Shut Your Mouth oynadıktan sonra bu oyun o kadar kötü geliyor ki. Çünkü öyle abi. Shut Your Mouth ne kadar eğlenceli bu oyuna göre bilemezsiniz.
What a Hurricane Rana. He's going
1, 2, neyse.
just in the nick of time.
Artık çok konuştum, maça dikkat edemiyordum. Morrison bu sırada maçı harbiden götürecek.
Elbows connect.
Bakın, ooo, ne yapacak Rey? Lan ben de güzel bir şey Abi bu ne ya? Ne kadar tembelce bir hareketti değil mi?
That was like...
Aa. Gel bakalım. Oo.
And there's the counter. Mysterio's
Sen kendini Tyler Breeze mi sandın?
speed could give him the advantage.
Oo, standing moonsault.
Moonsault.
<laughs> Lucha Libre mi? Abi Lucha Underground'da mıyız şu an, anlamadım. Bu
Sick neck break.
sick neckbreaker yaptık. Michael'ın dediğine göre. Michael! Michael Bomb! Neyse.
Reversal. Look out, look out.
<laughs> Abi JBL çok yaşayan meme adam.
Rey
Yaşayan meme yani. Türkçe ne bilmiyorum. Türkçe'de ne diyorlar meme ama. Öyle yani. Oo, bravo Morrison. Hayır hayır hayır, yerden signature var. Çok dikkat. Çok dikkat yalnız, devamını söylememe gerek yok. Yürü git. Yürü git. Ah be. Arkadan da mı signature var? Ne? Abi her yerden signature yapabiliyor adam. Signature machine resmen. O 2009 oynuyorum arkadaşlar yani. Şaşırmayın böyle yendiğime. Neyse, merak etmeyin. Morrison'da sonra 619'u yaparız. Bu arada Türkçe'de 619 diyorlar da İngilizce'de 619 diyorlar yani 619, çünkü 619 deseler 600 19 falan oluyor.
Showed what happened.
<laughs> Çok saçma değil mi sizce de?
Speaking of tag team, here comes Morrison's partner.
Oo. Yapma bunu Miz. Öde bak. Oh! Yürü be Rey. 69. Oh, Morrison yapma bunu.
Both superstars.
The only thing he's watching now is the inside.
İnanılmaz yüz ifadeler harbiden. Ödenmiş aktör John Morrison.
Uh-oh.
Johnny Mundo. Harbiden Lucha Underground izleyin. Pişman olmayacaksınız.
The attack.
Yürü be Batista. <laughs> Bıraktı adamı, gidebilirsin dedi. İnsan ringden atar yani, o kadar tembel olmazsın. 69 geldi.
Mysterio and Batista, former WWE Tag Team Champions, may be back, Coach.
Tag Team şampiyonları mıydı bunlar, hadi ya.
Again, comes in two sizes.
İşte 2008'in sonlarına doğru yeni izlemeye başladığım için hiç bilmiyorum. Ki kendimi şanslı hissediyorum bu yüzden. Bakın en son kaydettiği oyunum Royal Rumble'daymış. Dediğim gibi. Çok kötüydü ama be, cidden işkence etmek istemezdim size o videoları atıp. Rey Mysterio, Batista. Şu ana kadar hikaye basit. Öyle de devam edecek. Büyük ihtimalle sonra Rey Mysterio ya da Batista atar yapacak Rey Mysterio. Ve WrestleMania'da kapışacağız. Ve öyle bitecek.
Benim anlamadığım bir şey daha var. Türkçe'de kurabileceğiniz milyonlarca cümle var. Ve isteyeceğiniz milyonlarca şey var. Her videoma kalp at diyen adamlar var. Adamlar demeyeyim, 8 yaş ve altı grubu var. Artık 8 yaş ve üstündeyseniz ve hala onu atıyorsanız bilmiyorum nasıl bir kafadasınız. Ama kalp koy. Ne? Hani <laughs> anlamış değilim hala. Hani komik değil.
Team contest
Saçma. Hani resmen öyle diyenleri banlayasım geliyor tabii ki de. Banlamıyorum ama cidden geliyor yani.
at a combined weight of 430 pounds.
Neden böyle yapıyorsun, hani neden üzüyorsun beni böyle diyorum kendi içimden. Neyse, o da Minecraft gibi diyeceğim de anasını satayım. Büyük ihtimalle Minecraft ben öldüğümde bile Poppy olmaya devam edecek yani. Eski Edgehead'ler. Şarkılar kötü değilmiş. Curt Hawkins'in de bu arada internette bir röportajını buldum. Yani bayağı sevdim adamı ya. Hani WWE şey yapsaymış, Curt Hawkins'i kendisi olmasına izin verseymiş hani
And the opponents.
bence bir yerlere gelebilirmiş. Diyeceğim de yani şimdi <laughs> WWE insanlara Attitude Era'daki bir karakter serbestliği verseydi şu an hani Lucha Underground hakkında konuşuyor olmazdım. Sadece WWE hakkında konuşuyor olurdum ve herkes öyle olurdu yani. Ama resmen adamlar bizi izlemeyin diyor böyle. Too much damage. Hadi bakalım bir daha yenelim 2 dakikada. Gerçi Morrison fena gitmedi ya. En azından signature oldu yani. <laughs> Hakem hakem. O nasıl araya karıştı be?
Tag teams in SmackDown history.
Demek öyle yersin şimdi DDT. Uuu, galiba ben Clothesline yiyeceğim. Zack Ryder mı?
In this match.
Abi Kurt Hawkins'e daha çok benziyor Zack Ryder ama neyse. Harbiden baktım da ikisi de aynı gözüküyor lan. <laughs> Hiç uğraşmamışlar. Yani Yuke's yani ne bekliyorsunuz arkadaşlar?
On his opponent. I don't like the look in his eye here, folks.
Harbiden böyle heyecanla bekliyorum Yuke's'un sonunda WWE oyunu yapmaya bırakacağı günü.
Move from the top rope. And there's the picture.
Abi çünkü Here Comes the Pain'i yapan adam da Yuke's. Bir düşünün yani. Bu kadar düşük bir seviyeye nasıl getiriyorsun bu oyunu 2-3 yılda? Tam 2-3 yıl değil aslında. 6 yılda falan. Hani 6 yıl dediğinde ooo 6 yıl geçmiş Here Comes the Pain'in üzerinden, demek ki çok daha iyi olması gerekiyor. Hayır. Hayır. Bütün güzel şeyleri attılar oyundan. Hani anlamıyorum nasıl başarıyorlar harbiden ya.
Combination of blows.
Bir de daha kötüsü şu. Tam böyle kötü oyun yapıyorlar.
Ama para ödüyorlar hani. Para alıyorlar. Milyonlar, milyonlarca demeyelim de. Binlerce dolar alıyorlar hani böyle bir şey yaptıkları için. Ama senin ne bileyim şimdi üniversiteye gitmen lazım. 4-5 yıl okuman lazım. Yok şunu yapman lazım, şunu yapman lazım, bunu yapman lazım. Stajyerlik. O bu şu. <laughs> Belki yani böyle 1000 lira, 2000 lira, 3000 lira falan alırsın. Adamlar bunu yaparak
A vicious stomp.
neler alıyor yani. Ayrıca biliyorum şimdi tabii ki de oyun yapmak kolay değil de anasını satayım. <laughs> Yani UFC'ye bak lan. UFC'ye bak. Biraz utan kendinden. WWE oyunları. Utanmıyor musun abi? UFC 2'ye bakmanızı şiddetle tavsiye ederim.
Like a rash. A win by will certainly send a message to the champion.
Ve sonra gidin 2K16'ya bakın. Ya da şöyle yapalım. Aynen 2K16 doğru doğru. Çünkü UFC 1, EA'in yaptığı UFC 1 şeyle birlikte çıkmıştı. 2K15 ile birlikte çıkmıştı. 2K16 UFC 2'den önce falan çıktı değil mi? Bilmiyorum.
That'll leave
Ya eminim 2K17'de çok büyük bir değişiklik olmayacak ya. Ama bakın UFC'nin grafiklerine bakın, fiziklerine bakın, oynanış mekaniklerine bakın. Hani insan sinirlenmeden duramıyor. En azından ben duramıyorum yani. Çünkü UFC kadar detaylı bir oyun olsa yani uğraşılmış bir oyun olsa bence çok muhteşem olurdu.
Oh, man, I can't believe that wasn't three.
Hani bir fizik ekleyemediler oyuna, sinir oluyorum. Her yaptığım SmackDown videosunda söylemişimdir herhalde. Fizik ekleyin şu oyunlara diye. Çok güzel olur bence.
an impact from the name.
Neyse tamam, konuşmayı bırakalım çünkü Zack Ryder tarafından yeniliyoruz. Bir düşünün. Zack Ryder hani.
Punch connects.
Zack Ryder.
Oh my, look at this.
Batista yardım etsene Batiskaf. Ringe girip yardım eder misin?
There it is.
Yes. Teşekkür ederim. Yürüme. Ya oho.
His opponent right here. Just last week,
Batista'da rope break oluyordu. Şimdi bunda da
from the tag team champions are
adamın tag team partnerine çok yakınız.
tag team and closer to their revenge.
<laughs> Harbiden sinir bozucu.
Step ahead on that one.
DDT.
And there's the DDT.
O zaman Signature'la bitireceğim maçları arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Yani birebir maçları 619'la bitireyim tabii ki de. Tag team maçları çekilmez abi. Bu hareketi çok seviyorum. Aşırı seviyorum yani.
Batista
Yeni oyunlarda yok sanırım. Umarım yaparlar çünkü çok güzel hareket abi.
have enough in the tank.
Ben bir adam yaratırsam kesinlikle koyacağım adama o hareketi.
Can he take advantage?
Uuu. Hot tag mi?
Batista eğil Batista. Batista çabuk eğil Batista. Hayır. Kurt. Kurt. Hayır tabii ki de. Bu kadar kolay mı sandın? Oha, hemen ayağa kalktın demek. O zaman 619 tek seçeneğim. Hop. O bile Hurricanrana ile bitireceğiz. Aa, oo, tuş etmeme gerek yok mu? Çok güzel. Bunu bilmiyordum. Rey, abi önündeki adamı nasıl kaçırıyorsun ya? Ya, bu videodan sonra kapatıyorum.
Someone's moving up in the world.
<laughs> Yoksa devam edecekler. İlginç çünkü 80 senedir ilk defa online oluyorum. Denk gelmez diye düşündüm kimse bana. Ama bilmiyorum, görüyorlar demek. Çabuk Rey, bir tane daha drop kick gel. Batista vurma lan bana. Adam vuruyor oradan. Terbiyesiz adam.
What a counter.
Lucha Libre ne olmasın. Abi eminim hiç kimse Lucha Libre diye chant yapmıyordu. Belki Meksika'da bir WWE şovu olduğunda yapıyorlardır Lucha Libre diye ama bu zamanlar kimse Lucha Libre demiyordur. Sanmıyorum yani ya.
Man, what a crushing
Çünkü zaten bu zamanlar WWE'deki tek Luchador Rey Mysterio, niye Lucha Libre?
quick reversal.
Neyse.
Now, can he capitalize?
Yani dediğim gibi yine Yuke's oyunu yani, ne bekliyordunuz? Bu sözü çok duyabilirsiniz yani. Batista. Aferin Batista. Adamsın Batista. Hadi bitirelim bu işi.
That was like 2.5.
Ya ama <laughs> yapma bana bu işkenceyi. Mutlu musun? Mutlu musun Curt Hawkins? Mutlu musun?
A textbook reversal. Can he follow up?
Bu arada Batista'ya tag vermiyorum da. Ya maç hani 20 dakikalık maç diyelim. O 20 dakikalık maç Batista'ya tag verirsem 40 dakikaya çıkacak, o yüzden hiç uğraşamam. Biliyorsunuz tag team maçları WWE oyunları oldu olalı kötü diyeceğim de hayır lan. Yine bak, yine Here Comes the Pain'de tag team maçlarıyla benim problemim yoktu aslında.
No respect for his opponent.
Özellikle tag team partnerini kontrol etmeyi bulduğumda hani
Simple move that sets up bigger things.
çok kolaydı yani, tag team maçlar çok hoştu yani. Sinir bozucu değildi. Bu oyunda da kötü değiller ya o kadar. Görüyorsunuz çünkü Batista bana yardım ediyor. Lan Batista yardım etmeye devam et. Niye duruyorsun? Oh tamam, sorun yok, sorun yok, sorun yok. 3 bir tag team daha gitti. Dominant teyze. Rey ve Batista. Dominant teyzeler.
There you have it, folks. It looks like these two are as dominant a team as they ever were.
Yep.
These two held gold together in the past month.
Dominantlar.
They might be unstoppable around.
Geçmişte kemer almışlardı. Şimdi de durdurulamaz olabilirler. Dedi coach.
<laughs> Hakem Rey Mysterio'yu tutmuyor bile ya. Herhalde kontrakt imzalarken, anlaşma imzalarken kimse bana dokunmayacak. Benim kutsal tenime kimse dokunamaz. Rey Mysterio ile hikaye modu yapmışsın ve böyle bir şeye atlıyorsun. Ama neyse. Şimdi küçük bir detay diyeceğim de anasını satayım, adamın elini tutmuyor. Neyse. Bak sinir oluyorum abi. Dedim hani uyuyayım, yarın tekrar çekerim baştan. Hani rahat kafam olur falan. Su içerim biraz, kendime gelirim, yemek yerim. Hayır. Oyun sinirimi bozuyor benim. Bu oyun böyle harbiden sinirimi bozuyor. Neyse, Batista ile oynasaydım görünüşe göre dünkü videoyu yine yapabilirmişim. Ama dün o kadar fena sövdüm ki. Neyse arkadaşlar, 20 dakika olmuş, o yüzden biliyorsunuz olayı burada bitireceğim.
I was gonna call and welcome you guys to the tag team division, but that would be a waste of time. After you bozos get a dose of reality and find out you can't compete, you'll be out of here.
Size hoş geldiniz diyecektim de sonra gerçekle yüzleşince ve diğerleriyle karşılaşamayacağınızı anladığınızda hemen gideceksiniz zaten diyor, tag team olmayacaksınız diyor Miz. Bu arada Batista tişörtü var ya hani şu kırmızı olan. Çok Finn Balor'a benzemiyor mu? Neyse. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Batista ve Rey'in maceralarına devam edeceğiz. Kendinize bakın. Hoşçakalın.